Hocam.
Ali Ertem merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Nasılsın hocam?
İyi vallahi işte maçları seyrettim. Enteresan bir Dünya Kupası. Sende bir anormallik var. Niye öyle?
Evet, fark ettim. Ee, yükseğe koydum, olmadı galiba. Bir saniye.
Yok yok, böyle daha iyi.
Bir dakika hocam.
Ne yapıyorsun?
Bir saniye hocam.
Neşelisin galiba.
Bir dakika, şu tripodu ayarlayayım. Heh. Heh. Nasılsın hocam?
İyi Ertem'im, sen?
Ben de iyiyim. Hocam ben maç seksen beşte biter diye düşündüm ama bitmedi.
Heh. Ya bir şey söyleyeyim mi? Dünya Kupası seyrettiğim en kötü hakem.
Hocam.
Yani şöyle en kötü hakem. Şimdiye kadar hakemleri iyiydi. Fakat deneyim çok önemli. Kanada'nın iki penaltısını yediler. Defanstan gelen topa offside kaldırdılar. Hakem de uydu. Bak def Belçikalı.
Hocam ses yok diyorlar. Kimde ses yok?
Ne?
Kimde ses yok?
Bende var ses. Bende ses var mı çocuklar?
Ses yok.
Bende yok mu ses? Yazsanıza oğlum. Çocuklar yazın. Furkan Erdemir sesim geliyor mu?
İki tarafta da ses yok diyor.
Allah Allah. Ahmet Atçı sesim geliyor mu? Var diyor. Var hocam diyorlar. Benim sesim geliyor.
Nasıl arkadaşlar?
Ses var. Ertem'in ben sesini duyuyorum. Benim sesimi de siz duyuyorsunuz.
Var var diyorlar hocam.
Ya tamam, varsa devam edeceğiz. Çok net hem de. Adler de öyle diyor.
Hocam e, tekrar başlayalım.
Heh.
E, ben hakemden korktum seksen beşinci dakikada maçı bitirecek diye. Yani e, Kanada Belçika karşılaşması çok enteresan bir maç oldu. Bitirecek diye korktum.
Bunu niye söylediğini biliyorum. Bu, bu, bu hakem Afrikalı, Zambiyalı. Afrika'da bir maç yönetirken seksen beşinci dakikada maçı bitirdi.
<laughs> Evet.
Sonra dediler ki kardeş ne yapıyorsun? Aa pardon filan dedi. Ben beş dakika eksik geldi. Böyle bir şey. Bugün de kötü maç yönetti. Nasıl kötü maç yönetti?
Serdar Ali Çelikler, e, çok severim. Serdar Ali Çelikler demiş ki banka hesapları incelensin. Hem VAR'dakilerin hem kendisinin.
Ya, ya neyin banka hesabı? Banka saçma sapan konuşmayın. İnsanın hayatına,
<laughs> Hocam adamın kendi fikri ya.
insanın hayatında bir defa gelir. Dünya Kupası maçı kariyerinin bundan sonrasını belirleyen maçtır.
E tamam. On
Bugün en büyük hatası. Belçikalı oyuncu geri pas veriyor. Offside'deki Kanadalı'ya. Yan hakem bayrak kaldırıyor. Bu da çalıyor. O sırada penaltı yapılıyor. Birinci penaltı. Bir de ikinci penaltı. Bir de verilen penaltı. Collina'nın suratını gördün mü? Collina'nın suratını.
Hocam böyle bir şey olamaz ya.
Öcü gibi bakıyor.
Nerede?
Yarın sabah söyleyeyim mi sana? İlk uçakla Katar Zambiya uçağı yarın öğlen Katar Zambiya uçağıyla Collina bu hakemleri gönderir.
Nerede? Gönderir.
Uzayın der. Uzayın der. Bekleme yapmayın der. Babil ne haber? Zürih'ten selamlar.
böyle bir hakemi neden neden aldılar peki? Yani niye bilmiyorlar mı bu adamın ne olduğunu?
Sebebi şu. Afrika'dan birilerini alacaksın. Zambiya olmaz Kongo. Kongo olmaz Çat. Çat olmaz Uganda. Beş tane hakem alacaksın. Ama işte bu, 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 bu turnuvanın bana göre en kötü iki tane kararı verildi bugün. Genelde iyilerdi. VAR temizledi birçok şeyi ama bugün ee, Kanada'nın hakkı yendi diyelim. Aslında Kanada kendinde arasın.
Hocam bil bakalım.
Kaçırma kardeşim penaltıyı.
Kime benziyor hocam? Bil bakalım hadi.
Vallahi sana benziyor hafif.
Bak.
Pardon, sana benzemiyor. Kime benziyor?
Çok net sana ipucu veriyorum. Kendisi eski bir Galatasaraylı.
Çocuklar. Kompany, Thuram, Samata,
Hayır. Hayır. Felipe Melo'ya benziyor hocam?
Burada Melo, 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 Melo.
<laughs> Ya aynı ya.
Melo, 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 Melo.
Ya aynı Melo ya hocam, enteresan. Yani ülkemizdeki hakemlere e, teşekkür edecektim biliyor musun seyrederken. Hocam sinir krizi yaptı bende ya. Bak vallahi bile inanılır gibi değil ya. Çok enteresan bir adam. Çok değişik bir adam. Ama böyle hocam sanki saflığından mı? Başka bir şeyden mi?
Deneyimi yok, deneyim yok. Kafası az çalışıyor.
Batshuayi iki bin yirmi iki yılında Batshuayi kırk üç maç yirmi gol beş asist. Bunu da şey
Farkında mısın? Farkında mısın?
dediler.
Fenerbahçeli oyuncular milli takımlarını kurtarıyorlar. Önce önce Ekvator'da Valencia Ekvator'a üç puan getirdi. Bugün Batshuayi'de, Batshuayi de üç puanı getiren golü attı.
Yani e, Jorge Jesus sayesinde mi gerçekten? Buna inanıyor musun hocam?
Vallahi şimdi bak, şimdi Beşiktaşlar hayıflanıyordur. Batshuayi'yi kaçırdınız. Fenerbahçe'yi taşıdı götürüyor. Bugün de Belçika A milli takımını taşıdı götürüyor. Kolay değil. Çok sıkıntılı dakikada Belçika iyi top oynamadı. Kanada çok iyi top oynadı. Ama Belçika'nın gole en çok ihtiyacı olduğu anda bir uzun topta Batshuayi iyi vurdu.
Evet. kırk dörtte. Yani kaç tane topu da ezdi.
kırk dörtte tabii.
Mesela Kevin De Bruyne attığı topu alamadı falan ama top
Orada orada topa hamle yapmadı. Topu bekledi ayağına. Ayağına topu bekleyince arkadan geldi.
Bek.
Kanadalı vurdu. Halbuki topa hamle yapacaksın. Topa hamle yaparsan daha da sert vurursun. İşte bunları bilmiyor.
Bravo hocam. Ee, bizim Kerim, benim Kerim'le beraber seyrediyorduk maçı. Dedi ki Kyle Larin oyuna girdi ya, dedi ki baba dedi Kyle Larin basketbolcu adı gibi dedi sanki dedi.
Evet.
Doğru değil mi? Hani N B A'deki oyuncular vardır ya böyle Kyle Larin. Yani Tyler Boyd mesela Kyle Larin basketbolcu ismi.
Evet.
Hayır, sanki böyle bir at ismi gibi falan geliyor bana da.
Evet.
Yani evet. Bu, peki hocam Jorge Jesus'un gerçekten bir etkisi var mı? Yani Jesus'a Fenerbahçe taraftarı biraz böyle hani e, şey yapıyor, övgüler yağdırıyor. Biraz değil bayağı hocam sizin sayenizde falan diye de. Bunu Batshuayi ile Valencia düşünüyor mudur?
E, tabii ki şimdi Batshuayi ile Valencia aşağı yukarı üç aydır Jorge Jesus'un tedrisatından geçtiler. Onun eğitimindeler.
Evet.
İkisi de gol attı ilk maçlarında. İkisinin de attığı gollerle takımları üçer puan aldı. Bundan daha ötesi Şam'da kayısı. Bundan daha iyisi Şam'da kayısı.
Aynen öyle. Ee, Gabi attığı goller, e, bugün oynadığı futbol, en genç futbolcu e, Dünya Kupası tarihinde Pele'den sonra on sekiz yaş e, en genç futbolcu. Şöyle çekiliyorum ki herkes bir görsün, herkes görebilsin. Hocam ben bir şey iddia ediyorum. Arda Güler, bunu tweet'te attım. Arda Güler eğer aynı ortamda, aynı şartlarda yetişseydi o da İspanya milli takımında ilk on birde oynardı. Böylesine yetenekli, önemli bir oyuncu. Ben çok maçını anlattım Gabi'nin, dört beş tane. Bir tanesi
Ya Arda Güler zaten iki sene içinde dünyanın en önemli yıldızlarından biri de olacak. Ben takımları görünce, oyuncuları görünce, bak mesela Trossard diye bir oyuncu var Belçika'da.
Arda Güler.
O da çok genç. Brighton'da oynuyor. O da çok büyük oyuncu olacak.
Çok.
Trossard galiba. Trossard, Trossard evet.
Müthiş bir oyuncu. Müthiş bir oyuncu. Yani bayıldım hocam ya. Yani gerçekten İspanya milli takımı. Costa Rica'nın ne işi var? Kim çağırdı Katar'a acaba? Costa Rica nasıl bir takım hocam?
Abi Costa Rica, Katar ve İran. Maalesef bugün ee, uzak ara kötü takımlar. Bak Kanada'yı hiç bu kadar iyi beklemezdim. Fakat Kanada'nın takım kadrosuna baktım, bana bayağı önemli takımlarda oynayan oyuncular var.
Taş gibi, taş gibi. Yani
Almanya iyi değil. Almanya yetmişte bıraktı maçı. Kesiverdiler maçı.
hocam Almanya demişken Almanya'ya bir gelelim. Şu hareket çok konuşuluyor. Ee, bu hareket çok konuşuluyor. Maçın hakemi gidiyor kaleci Neuer'e maç öncesinde bakıyor, yine kolunda yine bir şey var. O bantlardan var. Ee, genç yetenekleri hep böyle Musiala falan filan çok beklenen performansı sergileyemedi. Topu direkten döndü İlkay'ın. Penaltıyı attı ama İlkay takımın en iyisi ise ki
Sen bir dakika, sen en iyisi diyorsun ama hayır. Siz, sen öyle diyorsun. İlk yarıda İlkay gibi bir futbolcu sol tarafa bırakacakken topu bırakmadı. Yıldız oyuncu onu yapar. Direkten dönen şutunda da belki sağa da bırakabilirdi. Öyle bir ne, ne, neye göre iyi? <laughs> Mesela aynısını bugün De Bruyne yaptı, aynı hatayı. İlk yarıda. Sağ tarafa bıraksa gol. Sola bıraktı.
hocam dün Arjantin için söyledin. Dedin ki Messi, Arjantin tuhaf şeyler e, söyledik. Bugün her yerde de yankı buldu bu arada söylediklerin. E, aynısını Almanya için söylüyor musun? İlk yarı bir
Hayır, hayır, hayır. Şimdi kardeşim Almanya bugün Almanya zaten Almanya çok yeterli bir kadro değil.
Japonya.
Bir iki oyuncusu var. İlkay var. İlkay yoruldu, çıktı. yetmişte Almanlar sanki tıkandı.
Tıkandı. Kazandı, kazandım zannetti. Alman antrenör kazandım dedi. İlkay'ı falan çıkartayım, dirençli oyuncuları alayım derken golü yedi.
Hocam,
Zaten gol geleceği belliydi.
hocam madem böyle bir protestonuz var, yok işte One Love falan filan, tamam saygı duyuyorum. Böyle bir protesto yapıyorsunuz ama gelmeseydiniz ne işiniz var? O zaman bak bir tepki koyacaksan gelmezsin. Gelme, çıkma sahaya. Bu kadar düşünüyorsan çıkma. Bu arada çok kısa bir şey daha söyleyeceğim hocam. Alman İçişleri Bakanı bak Infantino var yanında. E, tam göremiyorum. Heh. Bak dur bakayım. E, Infantino maçta bak burada hanımefendi Infantino gittikten sonra hocam ceketi çıkarıyor. Ceketini çıkarıyor. Ceketinin bir kenarında bak protokol tribününde Almanya İçişleri Bakanı. Infantino'nun yanında takmıyor. Sonra Infantino'nun yanına oturuyor. Sol tarafında o One Love, tamam mı? Bunlar bizi ilgilendirmez ama e, kupaya böyle şeyler taşınır mı? Bu ayak kimin ayağı biliyor musun hocam?
Bilmiyorum.
İlkay Gündoğan. İlkay'ın ve e, birçok Alman futbolcunun kadrodaki birçok futbolcu hani kollarına takmamışlar ama bak ayakkabıları bu şekilde. Yani e, One Love diye bir şey çıkarttılar. Aynısını şunun için de söylüyorum hocam bak. Sadece bak biz taraf değil, kimse yanlış anlamasın. Aynısını mesela Araplar şunun için de yapmışlar. Mesela e, Filistin bantları takmışlar hocam protokolde. Bu da başka. Bugünkü akşam maçından saat işte akşam maçı hangisiydi? İspanya maçı galiba. İspanya maçında hocam e, taktıkları bantlar işte Filistin, Filistin. Tabii ki Filistin'e saygımız var. Dünyadaki tüm devletlere saygımız var ama yani bunlara gerek var mı hocam? Bir Dünya Kupası organizasyonunda böyle bir şeye gerek var mı? Gerek One Love
Ya şimdi seyircinin, şimdi seyircinin ne taktığına karışamazsın. FIFA olarak. <coughs> Buna ancak <coughs> devlet karışır.
ama protokol ama protokoldesin.
Katar devleti karışır. Peki yani.
Hocam şimdi Alman İçişleri Bakanı One Love takıyor FIFA Başkanı'nın yanında. FIFA Başkanı gördü. Görmedi mi sanki Infantino onu ya?
Ya bir dakika abi, Alman Dışişleri Bakanı yemiş FIFA Başkanı'nı.
İçişleri Bakanı.
Şıp, şey Almanya Dışişleri Bakanlığı yemiş. Şıprevel, teşekkür ederim. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtarışı geldi. Şıprevel'den.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bunlar hoş şeyler değil. Bak daha birinci hafta tuhaf tuhaf böyle e, şeyler. E, gerek hanımefendi İçişleri bak saygı duyuyorum. Onların kendi protestolarıdır. Tekrar tekrar söylüyorum. Ama e, bak hakem diyor ki çıkar kardeşim diyor. Bunu çıkart diyor. Çıkartmıyor. Kolunun altına alıyor kaleci Neuer'de. Futbolcular, Alman futbolcular ya top oynayın ya. Şöyle yapacağınıza top oynayın. Hele şeye sinir oldum hocam.
Kime?
Hocam Rüdiger'in hareketleri falan böyle.
Ya kardeşim tekrar söylüyorum. Havaya girersen havanı kopartırlar. Havanı patlatırlar.
Hocam
Rüdiger tamam çok güçlü. Orada ne yapmaya çalıştı biliyor musun? Ben böyle de koşsam, zıplaya zıplaya da koşsam sen bana yetişemezsin dedi. Ama o sarı saçlı Japon galiba ikinci golü attı.
evet ikinci gol attı.
Ya demek ki ne varmış? Havaya girmek, havaya girmek, mütevazilikten ayrılmak rezilliktir. Bak Rüdiger Efendi'ye nasıl koyuverdiler? Hadi geçmiş olsun. Ha Almanya yine çıkar mı? Çıkar. Çıkar. Ama Arjantin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şimdi Arjantin Arjantin kimlerle oynuyor kardeşim?
Hocam
Polonya ve Meksika ile oynayacak.
Meksika.
Polonya ve Meksika'yı Arjantin'in yeneceği kesin değil.
Evet.
Arjantin'in çıkmama ihtimali var ha. Arjantin hemen takip eden maçı Meksika mı Polonya mı arkadaşlar?
Meksika.
Meksika'yı yenemezsen, bak Meksika'yı yenemezsen çıkamazsın. Niye? Yani çıkamama ihtimalin daha da artar. Niye? Ya Polonya Suudi Arabistan'ı üç dört farklı yenerse, sonra da sonra da şey olursa ne olacak? Polonya'yı yenemezse
Doğru. Yani hocam bir şey söyleyeceğim. Bence Arjantin iki maçı da koparacak. İki maçı.
neyi koparacak? Arjantin öyle. Bir şey söyleyeyim kardeşim. Kimse kimseden, bak Kanada diyorsun değil mi? Bizim ligde oynasa şampiyonluğa oynar.
Benimle iddiaya var mı?
Bak Kanada takımı diyorsun. Bizim ligde şampiyonluğa oynar.
Benimle iddiaya var mısın? Arjantin çıkacak, Almanya gruplardan çıkamayacak. Hadi gel.
Bence ben tam tersini düşünüyorum. Almanya çıkacak. Port şey Portekiz diyorum. Arjantin çıkamama ihtimali daha yüksek.
Tamam, peki.
Şipreveo.
Yayına atletle, YouTube yayınımıza atletle çıkma iddiasına girelim mi? Atlet giyeceğiz.
Ben zaten atletle çıkıyorum.
Hayır, o değil. Bildiğin atlet.
Benim öyle atletim yok kardeşim.
Ben sana alacağım.
Atletle falan çıkma, öyle abuk subuk işlere girmeyi düşünmüyorum. Ama şu var. Ya bir dakika ya. Arjantin'in çıkması normal. Ya bunun neyini iddiaya gireyim?
E nasıl normal ya?
Abi Arjantin Polonya'yı yenebilecek mi? Meksika'yı yenebilecek mi? <laughs> Bir defa yenemediğin an çıkamıyorsun. İkisini de yenemezsen çıkamazsın. Bitti, bu kadar basit.
Şimdi e, Alman milli takımı FIFA'nın aldığı kararı protesto ederek maça kaptanlık pazubandı takmadan çıktı. Almanya Futbol Federasyonu insan hakları tartışılamayacak bir olgu. Bu pazubandı takmamızın reddedilmesi vereceğimiz mesajı reddetle, reddetmekle aynı şeydir diyor. E, dediler bile. Ama bunlar hoş şeyler değil.
Kemran Mehmet ne haber be? İyi misin?
Tekrar tekrar söylüyorum. E, Alman milli takımı futboluna bakacağına Başka şeylerle uğraştı. Şimdi e, Cil
Görünen o ki, görünen o ki, <clears throat> görünen o ki sanki şampiyonluk Brezilya, Fransa. Bir de ben bir takım var çok beğendim ha. Ben Meksika'yı çok beğendim.
Meksika çok iyi. Meksika çok iyi.
Canlı takım, çabuk takım. Beğendim.
Hocam İspanya,
<coughs> İyiyim Kemrancığım.
Espa, İspanya için bir test maçı değil daha. Yani Costa Rica bir ölçü sayılamaz bence.
Evet.
Değil mi hocam?
Ama İspanya'da bak bir şey söyleyeyim. Brezilya, Arjantin şampiyon falan olamaz. Brezilya, Fransa, sürprizleri söylüyorum. Meksika, daha Portekiz seyretmedim.
Uruguay.
Yarın seyredeceğim.
Uruguay.
Daha seyretmedim onları. Bir bakacağız.
Suudi Arabistan final oynar, yarı final oynar diyen var hocam. Doğru mu sence?
Ya hadi be abi. Hadi abi. Hadi abi ya. Bak Suudi Arabistan bu tür bu tür sürpriz yapan takımlar, güçsüz gibi görünüp dünya çapında sürpriz yapan takımlar takip eden maçta ağır fark yerler. Bunu hiç zaman unutma.
Doğru.
Yani Port şey Suudi Arabistan kimle oynuyor önümüzdeki maç?
Kimle oynayacak? Suudi Arabistan.
Meksika.
Mek- Hayır, Polonya.
Meksika.
Suudi Arabistan, Polonya, Meksika, Arjantin, Meksika.
Olabilir. Yani kimle oynarsa oynasın <clears throat> şey e, Suudi Arabistan yenilecek. Evet, Suudi Arabistan Polonya'ymış.
Evet.
Polonya kazanacak o maçı.
İngiltere İngiltere de şampiyon olabilir hocam.
Hem de en az iki farklı kazanacak. Eh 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 eh. Daha test maçı oynamadılar.
İngiltere de şampiyon.
Test maçı oynamadılar.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Ee, Gabon harika bir takım.
Ne?
Gabon, şey Gabon, Gana, Gabon diyorum ya.
Ne Gabon'u be?
Gana harika bir takım.
Ne?
Bak yazın bir yere bunu arkadaşlar.
Yarın Gana şey mi? Ee, Portekiz mi?
Portekiz.
Bak bir şey söyleyeyim sana. Portekiz yarın banko diye bir şey yok. Bu futbolda banko yok kardeşim.
Ee, şimdi Portekiz demişken hocam, e, gerçekten akıllara zarar arkadaşlar. Ya bakın, iki yıl için, üç yıl için yüz milyon euro veriyorlar Cristiano Ronaldo'ya. Araplar, El Nasır kulübü. Ondan sonra Newcastle United bile diyor ki hocam bizim o kadar bütçemiz yok bak. Newcastle'ı kimlerin aldığını biliyorsun hocam. Arap sermayesi aldı. Ya tutturmuşlar neymiş? Come to Galatasaray'ı, Come to Galatasaray'ı görmüş, beğendi diye. Ya Come to Fenerbahçe'yi gördü diye şeye gelecekmiş. Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a. Bak iddia ediyorum.
Kardeşim, kardeşim.
Gelen takımın Portekiz'den bir üç yayın bak.
Çocuklar, Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler, bütün Türk taraftarlar.
Bak Cristiano,
Ronaldo Türkiye'ye ancak tatile gelir.
Heh. Cristiano Ronaldo Galatasaray'a ya da Fenerbahçe'ye gelsin. Yemin ediyorum Beyaz Futbol'da o hafta cumartesi, pazar, pazartesi programlarında Galatasaray'a imza atarsa Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye imza atarsa Fenerbahçe veya Beşiktaş veya Trabzon formasıyla çıkacağım. Yemin ediyorum.
E tamam. Gelmez ki kardeşim.
Gelmeyecek ki. Ya gel.
Ben bir şey duydum. üç sene için kaç milyon euro vermişler şey? E,
Hocam bir milyon euro diyor, bir yerde üç yüz elli milyon euro. El Nasır kulübü üç yüz milyon euro falan diyor ya.
yıllık mı?
üç yıl falan diyorlar hocam. üç yıl.
Çok büyük para kardeşim. Çok büyük para.
Çok büyük.
Git orada, orada düşük tempoyla üç sene orada oyna.
Çok.
<coughs> Paranı al. Takıl git.
Ya hiç, hiç ne Gareth Bale falan da gelmez arkadaşlar. Ne Gareth Bale ya? Gelmez arkadaşlar. Yapmayın. Ne olur.
Gareth Bale Los Angeles'ta. Amerika'da oynuyor.
Ya. El Nasır yüz yirmi milyon euroymuş iki sene bak söylüyorlar hocam. altmış altmış yüz yirmi paraya bak.
Çok büyük para. Çok büyük para.
Ya, ya, hocam öyle tuhaf bir şey okudum ki dün. E, neymiş? Manchester United sözleşmesini feshettikten sonra akşam bir anda sözleşme feshinden sonra Nef Stadyumu'nun ışıkları yanmış. Hocam acayip dalga geçiyor ya. Ya vallahi bak taraftarlarla ya. Ve şu an transferler konuşuluyor. Yani Galatasaray muhabirleri transfer konuşuyor. Fenerbahçe muhabirleri transfer konuşuyor. Tuhaf tuhaf şeyler. Peki sana bir şey soracağım hocam. Bir tane teknik adam gördün mü? Dünya Kupası'na gidip maçı seyreden.
Hayır, görmedim.
Şenol Güneş,
Ben görmedim.
Jesus, ondan sonra Okan Buruk. Herkes tatilde.
Ya çok normal ama ya. Niye normal biliyor musun? Dünya Kupası'na gidip maç seyretmek mi daha iyi? Çünkü bir maçı seyrettin, çıktın öbür maça gitmen, öteki maç başlar. Evinde oturursun, çayını kahveni alırsın. Dört maçı seyreder, notlarını alırsın. Bana göre gitmek doğru değil, gitmemek doğru. Evde oturup istatistik yapmak doğru.
Hocam statlar birbirine çok yakın. Bunu daha önce de konuşmuştuk.
Ya yakın olsun da yer bulabilir misin abi? Yorucu bir şeydir. Oradan oraya git, oradan oraya git, orada yerini bul.
Hocam kusura bakma sen
Kuntz seyahate gitti. Kuntz racona gitti.
hocam sen orada protokolde seyrediyorsun veya
Emrah, Arda'yı çok beğendim, aynı fikirde. <coughs> Efendim?
Kos, koskoca Fenerbahçe teknik direktörü Jesus e, ya V I P'de seyreder ya protokolün arkasında seyreder.
Kardeşim günde dört maç var. Adam dört maç orada kalp krizi geçirir. Dört maçı nasıl seyredecek?
İki tane seyret hocam, günde iki tane seyret.
Ya ne gerek var evinde oturup dört taneyi slow motion'la seyretmek varken niye gireceksin oraya?
Ya hocam evden maç seyretmek bu aynı mı? Allah aşkına sen daha iyi.
Birçok şeyi rahatlatır. Birçok şeyi rahatlatır.
Bilemedim hocam. Sırbistan, e, Sırbistan'ı çok merak ediyorum Ahmet hocam. Sırbistan'ı çok
Yarın, yarın değil, öbür gün oynuyorlar değil mi? Yok, yarın, yarın.
çok merak ediyorum.
Sırbistan, Brezilya yarın. Portekiz, Gana yarın. Kore, Uruguay yarın. Ötekisi Kamerun, İsviçre yarın. Evet.
Fenerbahçe en çok gol atan e, takımlar arasında arkadaşlar. Fenerbahçe diyorum. Fenerbahçeli futbolcular e, en çok gol atan. Hocam bak e, YouTube e, programımızı şöyle noktalayalım ama sana çok enteresan bir şey göstereceğim. Beyaz Futbol YouTube kanalımız için. Ya ben bu adamlara aşığım hocam. Japonlar. Maçtan sonra çıkıyorlar hocam. Ellerinde poşetlerle kendi tribünlerini, bütün tribünleri temizlemişler. Katar'da e, çok önemli bir arkadaşım var. Devlet düzeyinde, Katar devlet düzeyinde Türk. Bana ne dedi biliyor musun hocam? Dedi ki e, poşetleri de kendileri getiriyorlar. Statta alıyorlar. Biz maç sonrasında çöpleri toplayacağız diyor.
Japonlar temiz insanlardır. Bunu nereden bilirim? O hanımefendi sanatçıdan bilirim.
Hocam onu koymuşlar.
Temizdirler.
Sukiyo şarkısını koymuşlar. Sukiyo diye böyle. O şarkı var.
Tamam.
Hocam o şarkı mi?
Evet.
O hala böyle duygulandın mı Japonya maçını seyrederken?
Tabii, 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 tabii. Tabii.
Konuştunuz mu hanımefendiyle hocam?
Yok, gör-, görüşmüyoruz. Küsüz.
Niye?
Küsüz.
Ya o gün programda şey mi?
Küsüz, boş ver. Detay girme.
O Sukiyo şarkısını söyleyen hanımefendiyle. Ciddi misin ya? Hocam peki bir şey daha söyleyeceğim. E, kimi tuttun, Almanya'yı mı Japonya?
Japonya.
Hanımefendiden dolayı.
Hem o hem de ben ma-, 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 güçsüzü tutarım. Güçlüyü tutmam. Mesela yarın Portekiz-Gana maçında Gana'yı tutacağım.
Japonya hocam.
Brezilya-Sırbistan maçında Sırbistan'ı tutacağım. Kore-Uruguay maçında Kore'yi tutacağım. İsviçre-Kamerun maçında Kamerun'u tutacağım.
O zaman Türkiye Faroe Adaları maçında Türkiye'yi tutacaksın.
Olmaz. Orada Türkiye'yi tutacağım. İki neden dolayı.
Çünkü Faroe Adaları daha güçlü.
İki neden dolayı. Hem Türk'üm hem de güçsüz takım Türkiye.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, arkadaşlar Beyaz Futbol YouTube kanalımıza abone olunuz. Lütfen bizi takip ediniz. Bol bol like rica ediyorum. Aşağıya bol bol yorum yapınız. Arjantin mi Almanya mı? Hangisi daha çok gider? Hangisi kupayı alır? Kupayı kim alır? Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bakalım.